Dedelus ailesinin kıymetli takipçileri, geleceğinizi karlı kılan yayınlarımıza hoş geldiniz. Abone olup yorumlarla destek olmayı unutmayınız diyerek piyasalar üzerindeki gelişmeleri değerlendirmek istiyorum. Günlerdir beklediğimiz, belki bir aydır beklediğimiz kritik bir gündeyiz arkadaşlar. Özellikle bu akşam saat 21 sularından sonra Türkiye saatiyle FED tarafındaki açıklamaların gelmesini bekliyoruz. Fed'in açıklamalarıyla beraber dolar kurundaki yukarı yönlü tırmanışın devam etmesini özellikle bekliyorum demiştim. Bakacağız arkadaşlar, Fed'i yakından takip edeceğiz. Yarın Merkez Bankası'nın toplantısı var. Burada neler konuşulacak, neler isteniyor onu konuşmak istiyorum. Öncelikle herkes faizin artması yönünde hemfikir, yalnız faiz artışı yapma gibi durumun olmadığından bahsediyor yöneticiler. Özellikle Cumhurbaşkanı faiz artışına karşı olduğunu, bu yüzden dolayı faizleri arttırmayacaklarını, 0,5 puan gibi formalite göstermelik de olsa bir faiz indirimine gidecekleri konuşuluyor arkadaşlar. Faizlerin sabit olması ya da faiz indiriminde formalite gösteriş bir rakam, temsili bir rakamın olmasını genel piyasalar bekliyor. Ama özellikle işi bilenler faiz artışına artık başlanması gerektiğini, faiz indirerek kurum tutulamayacağını, özellikle FED'de beraber FED'de 2022 için, yani arkadaşlar söylemek istediğim nokta faiz indirimi konusunda ısrarcı olacaklar. Tutumumuzu devam ettireceğiz. Bize güvenin diye Maliye Bakanı'nın vermiş olduğu demeçlerde özellikle bize güvenin, dolar 20 lira olsa bile biz bu işi çözeceğiz. Türkiye modeli tutacak. Çin 6 ayda büyümedi ama biz 6 ay sonra bir netice alacağız. Büyük ihtimalle 6 ay sonra bir seçim olacak arkadaşlar. Seçime şimdiden hazırlık yapıldı. O yön çizildi. 6 ayın sonunda özellikle seçim olacağın gibi bir varsayım olacak. Bu modelin tutması için 6-7 aylık bir süreç lazım. Bu süreçten önce de seçim olacak ve seçimi kazanırlarsa bu modelin tutup Türkiye'nin refah seviyesinin daha da yükseleceğini bizim önümüze sunabilirler. Bir seçim vaadi olarak sunabilirler. Büyük ihtimalle benim beklentim bu yönde arkadaşlar. Özellikle o halle falan değil de bu halle seçime gidileceğini, bu mantık ve çerçeveyle gidileceğini düşünüyorum. Kurun artık zıplaması, atak yapması kaçınılmaz oldu. Özellikle bugün Fed'in haberleriyle beraber hem dolar tarafını sağlam tutmaya çalışacak Fed, hem de altın ons gelecek haberlerle beraber biraz geri çekilme yaşasa da mutlaka altın ons ay sonuna, yani yıl sonuna kadar geri dönüşünü yaparak gram altın yatırımcısı kazanmaya devam edeceğini düşünüyorum. Yarın faiz artışı olur mu? Olsa bile arkadaşlar özellikle düşünmemiz gereken nokta, dolar dünya piyasalarında değer kazanmaya başlayacak. Fed'in yapacağı açıklamalarda özellikle artık faiz artırımına gidileceğini, enflasyonun dünyanın belini büken bir gerçek olduğunu, artık enflasyonun hafife alınamayacak bir olay olduğundan metnin içerisinde bahsedeceklerdir. Bu da tabii ki dolar tarafında faiz arttırımında özellikle 2022'nin ortasından sonra gidilerek parayı toplamalarını, Bu pandemi döneminde piyasaya basılan, saçılan paraların, dolarların, zaten hep diyorum ya, piyasada bu kadar fazla dolar varken bizde kur yükseliyor. Bir de Amerika bu dolarları toplamaya başladığı zaman, Amerika Merkez Bankası bu paraları toplamaya başladığı zaman bizde kur gerçekten de 24-25 lira seviyesine gider mi? Bunu düşünmüyor değilim. Maalesef durumlar kritik arkadaşlar. Böyle karamsar konuşup içinizi karartmak istemiyorum ama faiz artışı yapacağız diyerek faiz indirimi yaptılar. Faiz indirimi yapacağız diyerek de faiz artışı yaparlarsa insanları terste bırakırlar. 3 gün 5 günü geçmez. Burada acele edecek hiçbir şey yok. Yani yarın çıkacak kararlarda dolar 1 lira aşağıda gelebilir, 1 lira yukarıda çıkabilir arkadaşlar. Hiç korkunuz olmasın. Anlık hareketlerle insanları panikletmek isteyecekler. Özellikle faiz arttıracağız mesajı vermek için kuru bayağı bir geri çekmeye çabalayacaklardır. Özellikle sabah saatleriyle beraber öğle saatlerinde. Ama eninde sonunda kurun dönüp dolaşıp gideceği nokta belli arkadaşlar. Bunu işaret ediyorum. Aylardır işaret ediyorum. Korkulması gereken gerçekle yüzleşeceğiz arkadaşlar. Maalesef yüzleşeceğiz. Özellikle bu akşam saat 9 itibariyle kuru yakından takip etmenizi ben istiyorum. Çünkü FED tarafından gelecek açıklamalar çok önemli. Kritik düzeyde öneme sahip. Merkez Bankası geçen müdahalesini yaptı. Eğer Merkez Bankası o müdahaleyi yapmasaydı şu an kur zaten çoktan 16 seviyesine fitillerini atmaya başlamıştı. Ama biraz geciktirdiler, süreci uzattırdılar ama gördüğümüz bu trend çizgisi bozulmadı arkadaşlar. Sadece bir ihlalden sonra tekrar yukarıya tırmanışı, hatta buradan yeni bir alan oluşursa arkadaşlar 16 TL'ye kadar çok sert giden bir kur karşımıza çıkabilir diyorum. Yarın ciddi bir karar, sürpriz bir karar, özellikle sert faiz artışı olmadığı sürece maalesef arkadaşlar görünen çok basit. Bunun için özel uzman olmaya gerek yok arkadaşlar. Sadece tutum devam ettiği sürece 16.60'lara giden kuru çok rahat bir şekilde göreceğiz. Ama tabii ki yarın olası sürpriz bir faiz artışı hamlesi gelirse biraz olsun kuru baskılayacak, biraz olsun nefes aldıracaklardır. Ama bu sefer de piyasalarda güven diye bir şey kalmayacak. Çünkü yılın 3 ayı faiz arttır, 5 ayı faizleri sabit tut, tekrar 4 ay faiz indir. Ondan sonra tekrar faiz arttırmaya başla. Böyle bir düzen maalesef yok arkadaşlar ama yaklaştık arkadaşlar. Yani yarın sabit bıraksalar diğer aya faiz arttırmak zorunda kalınacak. Çünkü kur cidden çok büyük bir tehdit oluşturmaya başladı. Ve özellikle ABD FED tarafından gelecek açıklamalar bugün kur tarafının ciddi tetiklemelere sebep olacaktır. Yani arkadaşlar ben hemen her gün videolarıma devam ediyorum. Yarın mesai saatinde olurum büyük ihtimalle. Ama sizlerle yine de tweetlerimle yine video çekmeye çalışırım. Video çekemesem bile bir şekilde sohbet odasında Twitter'da falan yayın açmaya çalışırım arkadaşlar. Merkez Bankası'nın 2'deki toplantısı bile yine uzayabilir. 2'yi 5 geçe, 2'yi 10 geçe bile açıklanabilir. Çünkü insanları terse bırakmak için yarın da bir hamle yapacaktır Merkez Bankası. Sert satış yaparak doları düşüyor gösterip sonrasında karar açıklandıktan sonra fiyatı 15,5-16 TL bandına sabitleyebilirler. Yani arkadaşlar yarın faiz arttırmadığı sürece bu söylediğim senaryolar maalesef gerçek olacaktır.
Ama tam tersi hepimizi terste bırakıp faiz artışına giderlerse, ki video başlığında bunu söyledim. Faiz artışı gerçekten kulislerde konuşulan bir haber. Faiz artışı konuşuluyor ama Cumhurbaşkanlığının bu konuda ısrarı belli. Faizleri indirerek ekonomiyi düzelteceğiz diyor. Yani ekonomiyi düzeltmek için faiz indirerek bu tutumda, bu kararlılıkla devam edeceğiz diyor. Kurun bir önemi yok. Yani bunun adını düşük faiz, yüksek kur olarak niteliyoruz. Ama ABD olsun, Avrupa Merkez Bankaları olsun faiz arttırmaya başladığı bir dönemde eğer biz faiz indirmeye devam edersek kur gerçekten de 23-24 lirada olabilir arkadaşlar. Şu an uçmaya gerek yok. Herkes elindekine sahip çıkması gerektiği bir dönemdeyiz. Elindekine sahip çıkarsan kazanırsın abi. Elindeki kalemse kalem, arabaysa araba, evse ev. Çünkü her geçen gün alamıyoruz. Bugün sattığımızı yarın alamıyoruz. Enflasyon gerçekten büyük bir sonuç olarak evlerimizde, ceplerimizde, her yerde hissediyoruz. Enflasyona karşı kendinizi bir şekilde korumayı başarın arkadaşlar. Çünkü sizler kendiniz ve aileniz gerçekten geleceğinize bakmak zorundasınız. Öyle 3 günlük, 5 günlük hayallerle bu iş olmaz. Hayat maalesef gerçek. Hayat acımaz. Piyasa zaten acımaz. Piyasa görüyorsunuz acımıyor arkadaşlar. Sert vuruyor. Sert vurmaya da devam ediyor. Maalesef de vurmaya devam edecek diyorum. Altına kısaca değinmek istiyorum arkadaşlar. Sonrasında yarın için sizlerin yorumlarını özellikle bekliyorum. Yarın neler olur neler olmaz bunları konuşalım arkadaşlar. Bir çoğunluk faiz indirimi yönünde beklentisi var. Anketler yaptım hem YouTube kanalımda hem Twitter üzerinde. Her yerde faiz indirimi beklentisi yüksek. Diğer birçok büyük ekonomi haber sitelerinde de faiz indirimi beklentimiz çok. Bizi terste bırakmadıkları sürece yarın olası bir faiz indirimi ya da faizleri sabit tutması büyük olasılık Merkez Bankası'nın, ama tabii ki Cumhurbaşkanı'nın isteği faizlerin 0,5 puan da olsa inmesi yönünde olacaktır. Altın gerçekten arkadaşlar bu hafta kritik dedim. 866 bölgesini çizdim. Baktığımız zaman 845-844 bölgesine kadar çıkmış. Bu kanalı takip edersek maalesef 866 bölgesine yarın çok rahat bir şekilde iğne atıp üstüne de kırabilir arkadaşlar. Eğer beklediğimiz gibi faiz indirimi gelirse zaten 866 bölgesinin üzerinde fiyatlamalar gelecektir. Ama bu akşam özellikle saat 9 sularında altın onsla ciddi geri çekilmeler yaşanırsa altında bir nebze olsun buralarda dengeleyecek 800-850 bandı, 840, 800, 820, 840 bu bantlarda hareket etse bile yarın Merkez Bankası'nın müdahaleleriyle hareket kaçınılmaz olacaktır. 800 bölgesine kadar geri çekilme çok normaldir arkadaşlar. Karar açıklanana kadar ciddi geri çekilmeler yaşanacaktır. Bu geri çekilmelerden sonra sert patlamalara hazır olmamız gerekiyor. Faiz artışı olmadığı sürece bu senaryo gerçektir arkadaşlar. Gerçekleşecektir ama ciddi bir faiz artışı gelirse o zaman bir süre terste bekletirler ama netice değişmez. Bu kur yükselecek, bu altın yükselecek. Belirttiğimiz hedefler maalesef diyorum gelecektir arkadaşlar.
Neden bu kadar emin konuşuyorsun hocam derseniz, geçen yıl fiyatlar 390 liraya düştüğünde ben hala diyordum ki 530 liradan alanlar bile zarar etmeyecek, mutlaka kar yazacaktır diye. Baktığınız zaman hemen hemen onlar bile bugün çok çok kar etmiş durumdalar. Görünen köy uzakta değildir diyerek rahmetli üstadı yine anıyorum Kemal Sunal ağabeyi. Yarın için sizleri sabırlı olmaya, elinizdekine sahip çıkmaya davet ediyorum. Tabi herkes kendi kararını verecek. Dedelus ailesinin kıymetli takipçileri, hepiniz ne yapacağınızı çok iyi biliyorsunuz. Özellikle borcu olanlar karını alsın, borcunu ödesin. Borç parayla yatırım yapılmaz. Borç parayla yatırım yaparsanız sizi üzerler. Borçla yatırım yapmayın. Borçlarınızı ödeyin, kapatın. Kalan 10 lira da olsa 10 liranız yatırımda kalsın ama borçla yatırım yapmayın. Yarın giderler arkadaşlar 5-600 puan faiz arttırırlar. Yapamazlar mı? Yaparlar. Bir bakmışsınız altın yarın tüm senaryolar iptal olmuş, 720 TL'ye 680 TL'ye geri çekilmiş. Buralardan sil baştan yoluna başlayacaktır. 2 ay terste beklersiniz, 3 ay terste beklersiniz. Böylesi bir durumda size hiç iyi gelmez arkadaşlar. Yani elinizdeki para kendinize ait değilse kar alıp borçlarınızı kapatın. Nacizane tavsiyem, bir büyüğünüz veya kardeşiniz olarak nasıl görürseniz nacizane tavsiyem, borçla yatırım yapmayın. Üzülen siz olursunuz. Gerisi önemli değil arkadaşlar. Mutlaka bu kanal bandında hareket devam edecektir. Kanalın üst seviyesi zaten 901 seviyesi. Yarın için 907 seviyesi bu kanalın üst seviyesi olarak görünüyor arkadaşlar. Ciddi ataklara hazır olalım. Bu akşam saat 21 sularından sonra piyasaları, altın onsu yakından takip etmekte fayda var. Geleceğinizi karartmak istemiyorum arkadaşlar. Güzel günler bizim olsun. Mutluluklar peşinizi hiç bırakmasın. Hoşça kalın, selametle kalın. Yorumlarınızla desteklerinizi eksik etmeyin. Görüşmek dileğiyle.